Selam arkadaşlar, bu videoya devam etmeden önce ince hesap nokta com üzerinde çok güzel bir indirim fırsatı var. GamePower ürünlerine özel yüzde on indirimimiz var. Hemen ince hesap nokta com sitesi üzerinden GamePower kategorisine ilerliyoruz ve burada beğendiğiniz ürünü sepete ekliyorsunuz. Ben burada mesela bir tane sıvı soğutma beğendim. Bu sıvı soğutmayı sepete ekliyorum. Çek promosyon kodu kullan bölümünde on bin days yazdığınız zaman yüzde on indirim anında sepetinizde oluyor. Monitörler hariç diğer bütün GamePower ürünlerinde bu indirim geçerlidir. Şimdiden iyi alışverişler. Evet abi, üç kere elektrik kesilmesinden hayatta kalan Yağız. Bakalım şimdi bu çocuğa karşı hayatta kalabilecek mi? Çocuk koşuyor, çocuk. Çocuk koşuyor, çocuk koşuyor ve tava yedi, asla ölmedi. Çocuk koşmaya devam ediyor ve arkasından bir tavayla çocuğun oyununu bitirdik. Hayatta kaldık. Yine silah yok. Klasik silah olmayan günlüklerde bugün silah aramaya devam ediyoruz. Evet. Hala bulamadı. Hala çıkmadı bu arada, şaşırtıcı bir şekilde yerde M yirmi dört buldu. M yirmi dört yanında bir tane V S S. V S S almaktan vazgeçti. Ve hemen yanı başında bir Uzi. Ve sonunda silahını buldu. Silah demeye bin şahit yine. Kanka bu silahlar oyunda neden çıkmıyor ya? Yalnız bu klima yine etki etmiyor ya. Uh. Arkadaşlar bu arada bizim kanalda bugün droplar aktif. Eğer dropları almak istiyorsanız ünlem drop yazdığınız zaman droplar düşüyor. Ee, şey dropların nasıl alacağınızı öğrendiğiniz bir klip çıkıyor. O klipteki adımları yaptıktan sonra droplar düşüyor. Yanlış oldu. Düzelttim ama. Orada klipteki adımları yaparsanız eğer dropları elde edebilirsiniz. Eğer P U B G oynuyorsanız bu droplar işinize yarar abi. Skindir. Kullanırsınız. Aha M dört. Bizim şu cafcaflı M dördümüzde bir vakit geçirelim ya, azıcık özledim.
Ketçaplı baklava. İğrenç. Hoş geldin. A U G çıkmadı zaten. Çok bek. Oha. Oğlum A U G çıkmadı dedikten yarım saniye sonra. Abi pişeceğim. Ne olur klima, ne olur yalvarırım çalış, ne olur gel. Ne olur çalış abi, ne olur. Eriyeceğim yoksa. Umarım klima bozulmamıştır ya. Yaz ayında asla yani. Bir de serviste bulamıyorsun abi. Herkes evine klimayı şu an taktırıyor. Sıcaklar geldiğinde falan taktırıyor. Ya da bir arıza marıza bir şey olunca taktırıyor. Aman yani ne olur bozulmasın. Aziz Bey yirmi dokuzuncu ay kutlu olsun, eyvallah. Klimacıyım, bir sorun varsa. Kanka yok ya. Çalış, çalışıyor Allah'ın sıkıntı yok. Oo, midi midi okey. Oo. Yayını kapatmadım kanka, elektrik geldi. Yani hem de iki kere gitti geldi. İki kere tam kapatıyordum abi elektriği. Servis çalışanının ayağına geldim, aramana gerek yok. Kanka şu an yani <laughs> bir sıkıntı yok ama yani gel buyur. Gel bir çayımı içersin. Klimaya bakarız, sohbet şey, sohbet ederiz. <laughs> Klimaya baka baka. <laughs> Abi sıkıntı yok, şu anda çalışıyor. Ya bir tane araba lazım adam akıllı ya. Üstü kapalı Mirado. Araba! Çıksana oğlum, çıksana lan, çıksana lan. Yol versene. Görmüyor musun? Dümdüz yolda ilerliyorum şeridimden. Ne oluyor kanka? Kim ateş etti ya? <sighs> Evine gelmek için inşallah bozulur dermişim. Demene gerek kalmadı kanka. Zaten şu an soğutmuyor. Sanırım gerçekten istediğin oldu. Direkt başlamıyor yani. İki kere gitti, kapanıp açıldı. Beyni yandı herhalde. Geçen bunu nasıl düzeltmiştik ya? Bak yine aynısı oldu. Yok geçen de böyle bir gitmişti. Ben servis çağırmıştım. Bir şey yapmışlardı. Hatırlamıyorum. Hayırlısı olsun abi. Ben buradayken de bir ateş etti ya. Kim o? Neyse. Abi ne olur. Kendini korumaya almıştır. Sigorta varsa indir. Aa, o kadar zor bir şey istedin ki şu an benden. Barış hoş geldin. Dördüncü ayın kutlu olsun. Kolay gelsin. Yeniden abi uzun süre oyundan uzak kaldım. Benim ismi hangisini tercih edersin? Aa, kardeşim A U G tercih ederim direkt. Hayırlı A U G'lar dilerim. Şartel var da kapatamam abi şarteli. Dur geliyor sanki. Of, hafif hafif üfürüyor. Bir şeyler yapıyor. Üflüyor da soğuk hava üflemiyor. Kapatıp tekrar açsam bence çözülecek gibi yapmış. Türk mantığı abi, kapatıp tekrar aç. Öyle düzelmiyor mu? Abi az sonra eriyebilirim canlı yayında. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kaç derece biliyor musunuz şu an oda? otuz derece yazıyor ama eminim otuz dereceden daha fazla. Aldım henüz parlamadı. Bekle az daha. Az daha bekle abi. iki P C artı bir de yalıtım var. O, o, Omar. Yani bu, bu odanın içerisindeki ısı bu odada kalıyor. Nasıl? Yani şu an sıcak ve daha da sıcak. O beş kilim var ha. Güzel maç gidiyor. Birazdan bekleyin bakalım. Birazdan. Bak şu alnıma iyi bakın. Birazdan şu alnım alnımda kendinizi görmeye başlarsınız abi. İyi.
Ya çocuğum yürü git ya. Yürü git ya. Go away yahu. Abi ne olur. <laughs> Ne olur çalış ne olur. Zaten zor hayat. Sen de zorlaştırma ne olur. Bir buzdolabına girip gelsem mi ki chat iki dakika? Oğlum sen niye bana bakıyorsun oradan ya? Ee, pardon. Yok abi yeme tamam mı? Asla o mermiyi yeme. Ne oluyor oğlum o çocuğa? Ne oluyor lan? Aa, ne ara geçtin ora? Oğlum ben klimayı kapattım. Klima kendi kendine çalışmaya başladı. Ne oluyoruz ya? Beyni dinlensin dedim de yok yemiyor. Abi bu şartlar altında devam edemeyeceğim abi oynamaya. Ha, oynadığım en zor P U B G o şey maçı olabilir bu arada. Şimdi şakasız. Ha, şu oyunu kazanırsam ödül lazım yani.
Vantilatörlük iş değil bu ya. Oh be, çok yakın lan. Oh. Oğlum altlı üstü adam var lan orada. Altlı üstü sağlı sollu her tarafta adam var lan orada. Uh. Oh abi çalıştı. <laughs> Çalıştı abi, oh. Herhalde çalıştı, bir şeyler oluyor. Üfle, üflüyor kanka, bir şeyler yapıyor klima. Üfle oğlum bana, bana doğru üfle oğlum. Başka yere doğru üfleme, bana doğru üfle. Dikey hava ver. Dikey hava ver oğlum, dikey. Oh. Uh. Tamam abi tamam. Çalıştı. Erimeyeceğiz arkadaşlar, hiç sıkıntı yok. Oğlum ne kadar zor bir şey olduğunu anlatamam size ya şu Antalya sıcağında. Yeter de kilo almışım lan Antalya sıcağında. dört yüz kılçıksız metre kanka. Uh. Ay. What the fuck? Oğlum bir klima demin fake mi attı kanka? Demin ne güzel çalışıyordun, şimdi niye durdun la? Oğlum fake attı klima, Allahsız. Şerefsiz.
Sıcak. Sıcak. Bir şey daha var. Sıcak. O ölseydi var ya. Ay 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 ay. Nesin sen? Avuk mu? Sprey mi? Tarafını seç, savaşa katıl. İkisi beraber sen like attın şu anda abi. Like attın, yorumlarda beğendin. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Kimler varmış, kimler yokmuş. Alın size bombe. Kahrolsun düşmanlar. Bu arada parantez içerisinde klima çalışmıyor hala abi. Bunu da dipnot olarak ekleyeyim. Oraya buggy oynamış lan. Ay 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 ay. Aa! Ne oluyor? A Allah'ım. Nasıl bir oyundur ya Rabbi bu ya. Bu nasıl bir oyundur arkadaşlar? Bu nasıl bir oyundur ya? Ben niye böyle şeylere maruz kalıyorum arkadaşlar ya? Neden kafama uçan M G'li bir arkadaş var acaba? Bana biri anlatabilir mi ya? Allah'ım ya. Neden böyle şeyler yaşatıyorsunuz bana ya? Sen kimsin ayrıca? Niye burası bu kadar? Herkes seviyor ya. İpini koparan buraya geliyor arkadaş. Bir şey söyleyeyim mi? M G time bro. Woo! Mother bitch. It's M G time. Gel oğlum gel. Gel. Buraya gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. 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 Buraya gel bak.
Ne? Yemin ediyorum var ya, adamı vuramama sebebim şey, elim kaymıyor ya. Sıfır. Şu altı x al ne olur, al artık şu altı x'i. Yalvarırım al. Adam mı lan o? O? Of ben bir saniye müsaade et kardeşim. Zaten etraf yanıyor. <laughs> Kurunun yanında yaş da yanmasın kardeşim. Hadi. El bombasını atıp yerine mermi koymamız lazım. Yani depolamamız lazım hatta yani. Abi ne kill çıktı buradan. Yani ben anlamadım ya. Gel abi gel buyur. Gel. Ya panayır var zaten burada, gel. Hocam! Vuruşlar ne hocam? Hiç klimayı çalıştırmasak mı acaba ya? Yani ne gerek var? O çocuk gaza dak ya. Gitti o G G gaza. Klimanın neden çalışmadığını çok merak ediyorum şu an. Yani böyle bu adamları vuruyorum ama klimaya sinirlen, sinirimden vuruyorum herhalde.
Maç bitsin zaten klimaya bir ben bir, bir soracağım. Arada bir soğuk üflüyor sonra vazgeçiyor abi. Yanacaksın köpek dermişçesine bana. Günahlarımı çıkartıyorum herhalde şu an. Ya o adam gelemez buraya kadar herhalde. A W P var abi. O adamın kesin ölmesi lazım. Kesin ölmesi lazım yani. Ya abi ölmüyor ya. Oraya kadar sürebildi ya o arabayı. Ben bir şey demiyorum ya. Neyse arkadan da Allah'tan. Arkasındaki adama bilerek vurmayacağım abi. <laughs> Abi arkasındaki adama bilerek vurmadığım için öldü herhalde. Biraz öldü. O da benim arkamdaki adama bilerek vurmuyor değil mi? Süper. Ha direkt keşke medkit'i bassaydım ya. Medkit'im varmış ya. Tamam güzel güzel. Pozisyon değiştirmem güzel oldu. En azından nesi güzel biliyor musun? O nerede olabileceği belli. Orayı bırakması o kadar kolay değil. Başka pozisyonu yok çünkü. Abi orada olamaz ki, hemen şu kendi pozisyonumu tamamen bir alayım da. Abi çok kötü kaldık bir anda. Göremedim adamı ya. İlk atıyormuş.
Nasıl yapacağız bilmiyorum. Hasar yemeyeceğiz onu biliyorum da. Nade atabilir buraya, çok kötü vurdu. Keşke yakın mesafe araya girseydik ya. Hala aynı yerde. Dur, iki bandaj çözer burayı. Mom da var. Güzel güzel. Utility'leri bir harcamaya başlayacağım. Oğlum çok tam görüyor beni ya. Tam görüyor arkadaş ya. İki bomba olduğunu düşünüyorum. Muah! G fucking G. Şimdi gel bakalım klima. Nice nice. yirmi iki kill. yirmi iki kill. Bayağı güzeldi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Lütfen aşağıdaki pubg nokta com linkinden desteklemeyi unutmayın. Ya bu maç için bir destek alırım abi. Terledim şuna. Şuna bak, şuna bak. Şuraya bak. Ter ter emek. Klimanın çalışmaması abi. otuz bir derece abi, şuna bak. Gösteremiyorum dur. Gösteremeyeceğim. otuz bir derece yazıyor. otuz üç derece nem, otuz bir derece sıcaklık. G G abi. Lütfen aşağıdaki pubg nokta com linkinden desteklemeyi unutmayın. G G's.